Defne güzel mi? Sevdin mi?
Hı hı. Hı hı.
Hmm, Miray'ın da var. Çikolatalı hüpper aldık onlara, hem de Elsa'lı değil mi?
Evet.
Oo, çok güzel.
Baksana burada çikolata var. Ben çikolata çok seviyorum.
Evet, çok sever. Çok mu seviyorsun?
Hı hı.
Miray sen seviyor musun?
Evet.
Aa, çok güzel ama bundan Yusuf almadık. Yusuf'a söylemeyin, tamam mı çocuklar?
Hı hı.
Yusuf almayı unuttuk.
Tamam.
Siz yiyin, Yusuf'a söylemeyin, ona daha sonra alalım. Ona başka şeyler aldık değil mi anneciğim?
Evet.
Mesela bu hüptiriyi beraber paylaşacağız. Bu hüptirik üçünüzün. Bu e, cips üçünüzün. Bu Defne'nin. E, bu Miray'ın. Değil mi? Ondan sonra bu Yusuf'un. Ondan sonra size bu sürprizli kornetlerden de aldık. Bu mavi olan Yusuf'un.
Bunlar ikisi aynı.
Evet, bu kırmızı Miray'ın. Bu kırmızı da Defne'nin. Uuu, bir de renkli şekerler aldık. Bu Defne'nin. Bu Miray'ın. Yusuf'unki neredeymiş? Yusuf bizi var ya çok kızar bize onu almazsak. Bu da mavi Yusuf'un. Siz petitolarınızı yemiştiniz. Bu iki petito da Yusuf'un. Başka bir şey aldık mı? Almadık. Defne senin bir tane petiton daha kalmış anneciğim. Sen yemedin. Miray petitolarını yedi değil mi Miray?
Evet, ben hepsini bitirdim.
Oo, bunların hepsini sizlere aldım.
Ya ben yiyemiyorum bunları.
Yemedin mi?
He, şimdi geldi.
Geldi mi? Sıkman gerekiyor. Sık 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 sık. Çek çek çek. Alttan sıkman gerekiyor Defne.
Bak böyle.
Evet.
Ben daha bitirmedim.
Ay Defne üstüne de döktün anneciğim. Üstüne döktün bak. Aferin sana. Bak yaptığına.